Merhabalar, selamlar sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hayatlarım. E, kolektifin niyetine çok müthiş bir enerjiyle sizlerle birlikteyim. E, tabii ki de alma verme dengesini sağlamak adına, var olan emeğe saygı ve sevgi göstermek adına e, kanalıma e, abone olursanız ve aynı zamanda beğenilerinizi ve yorumlarınızı var ederseniz ben de çok mutlu olurum. E, ben de sizin varlığınıza, sağlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım tatlılarım. E biliyorsunuz ki kimin duasının ne zaman kime geçerli olacağı hiç belli olmaz. Siz de dualarınızı benim için var edin, olur mu tatlılarım? Şimdi kolektifin niyetine ilişkileri sorgulayacağız. Olası gelecek adına ilişkimde hangi adımlar söz konusu olacak? Aklımdaki kişiyle alakalı dengeler kurulacak mı? Ya da şu an var olan ilişkimde beni neler bekliyor? İlişkimin ciddiyet hakimiyeti var mı? Bunlara soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Yani e, sorularınıza cevap olmaya çalışacağım. Tabii ki de E, ilişki kategorisinde yedi kart seçeceğim. İlişki açılımında yedi kart seçeceğim ve bu yedi kartı e, kolektifin en yüce hayrına yorumlayacağım. Ben niyetimi aldım, odaklandım. Siz de niyetinizi alın. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Olur mu tatlılarım? Evet, yedi kartımızı seçtik. Şimdi öncelikle kılıç dokuzlusu kartı gelmiş. Gündem kartı bu. Özellikle kılıç dokuzlusu kartı dişil enerjilerinin çok fazla dipte olduğunu ifade ediyor. Yani ilişkinizle alakalı, yaşamsal standartlarınızla alakalı, aile dengesiyle alakalı zincirleme felaketlerin ortasında kalmışsınız. Çok fedakar, çok emektar ve çok fazla verici bir kişiliğiniz ortada. Yani o kadar çok herkese yardım elinizi uzatmaya çalışıyorsunuz ki ama kendinizi unutmuş, kendinizi ihmal etmiş, kendinizi dibe çekmiş durumdasınız. E bakın eli gözü yüzü bağlı, eli kolu yüzü bağlı bir dişil enerjisi var. Dişillerim ilişkileri yönünde de çok fazla muzdaripler. Bu ilişkinin e, muallakta ve muammada olması onları çok fazla yıpratıyor. İlişkinin geleceğiyle alakalı bir öngörü sezinleyemedikleri için çok fazla üzgün durumdalar. Ama ben dişillerime diyorum ki tatlılarım, e, bu kadar kendinizi bırakmayın. Çok güçlüsünüz. Ne istediğinizi bilen kişiliğiniz çok fazla ön planda. E, tekrar ayaklanmanız gerekiyor. Bunu sakın ihmal etmeyin. İkinci ortak aşk kartınıza baktığımda, partnerinizle ortak aşk kartınıza baktığımda değnek kralı. Bakın aklınızdaki kişi kral, lider. Her zaman liderliğini muhafaza ve koruma altında tutmak istiyor. Ama size karşı sorumluluk alırken liderliğini hiçe sayıp hep kendi yönünden kendi haklılıklarını ön plana koyuyor. E, bu da tabii ki de onun bencillik yönünü çok fazla ortaya sergiliyor. Ama e, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı iyi niyetlerinin var olduğunu görüyorum. Size karşı asla art niyetli bir düşüncesi olmadığını, cinsel ve duygusal olarak masum duygularla size bağlı olduğunu, ancak e, araya giren üçüncü kişiler, araya giren pürüzler, araya giren sıkıntılar doğrultusunda ilişkiyi harcadığını, sizi yok saydığını görüyorum. Yani bu ilişkiniz e, içerisinde de olabilir. Yani şu an Ee, bir ilişki içerisindesiniz, aklınızdaki kişi yanınızda ama aklınızdaki kişi size tat vermiyor ya da yanınızdaki kişi size tat vermiyor. İlişkiye çok önem vermiyor, size önemsemediğini hissettiriyor ve aynı zamanda sizin değersiz olduğunuzu hissettiriyor. Bu ilişkilerde düzelme potansiyeli var. Biraz sabırlı olun, ilişkiniz düzelecek ve e, aklınızdaki kişi sihirli bir değnek gücüyle ilişkinizi ciddiyet yoluna mutlaka e, sürükleyecek. Şu an ilişkisi olmayanlar, ilişkisi olup aklında bazı dengeleri tutanlar, yani ilişkiniz var ama varla yok arası. Uzun zamandır bir ayrılık var, uzun zamandır iletişim sıkıntısı var diyelim. E, bu kişilerin de çok yakın bir zamanda ilişkileriyle alakalı tekrardan sihirli bir değnek gücünde enerjiye sahip olacaklarını ifade ediyor. Yani ilişkilerde e, tutarlı yönler daha fazla ön planda olacak. Ayrıca dolunay haftasındayız, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta dolunaydı. Kanlı dolunayın etkileri de çok fazla. Bunları atlatacak e, eril ve dişil enerjileri ve birbirlerine yönelecekler. İmparator kartı da diyor ki aklınızdaki kişinin liderliği, bencilliği, ukalalığı ve çok fazla e, başkalarının fikirlerinden beslenmesi ilişkinizi zedelemiş. Ama aklınızdaki kişinin ruhunda, beyninde, zihninde ve bilinçaltında size dair çok emin izler var. Yani yeni bir ilişkiye hazır değil asla. Aklınızda sizin duygularınız onu çok fazla etki altına almış durumda. Sizden vazgeçme olasılığı yok. Tekrar ilişkiye dönecek ama e, çok da ketum, çok da inatçı, çok da kendini beğenmiş bir e, yapıya sahip. Bu da zaten ilişkinizin e, tüm basamaklarını e, daha fazla zorlaştırmış. Bu yüzden zaten şu an ayrısınız ya da şu an E, bu yüzden bir iletişim kopukluğu ve eksikliği var. E, çünkü partneriniz zor bir insan. Ama ne yapabiliriz? Siz de zoru seviyorsunuz. Sırılsıklam bir aşkla bağlılık yaşıyorsunuz. Ve bu bağlılığın dengesinde de ister istemez bazı e, ayrılıklarla birlikte bazı e, olumsuzluklar da ortaya çıkmış. Ama bunları bilmeniz, bunları öğrenmeniz, bunları e, hazırlıklı yakalanmanız gerekiyor. Yani ilişkinizdeki dengelerin kurulması için e, aranızdaki farklılıklar, aranızdaki zıtlaşmalar da olacak mutlaka ve aklınızdaki kişi çok fazla e, sizinle alakalı e, yanlış adımlar, yanlış kararlar ve çok fazla sizi hiçe sayan dengeleri sağlamış. Bu dengelerin de yeniden rayına oturması için çok az bir zamana daha ihtiyaç var. Diyeceksiniz ki biz çok uzun zamandır ayrıyız, artık kendini bir türlü düzeltemedi mi, iyileştiremedi mi? E, çevre faktörü çok fazla, zihnini ve bilinçaltını etkileyen üçüncü şahısların gölgesi çok fazla. E, bu yüzden aklınızdaki kişinin e, aklı kemali duygu ve düşüncelerde size gelmesi için e, en azından Kasım ayını atlatması gerekiyor. Bilginiz olsun canlarım. Aralık ayı onun için daha bereketli, daha nasipli, daha bilgiç, daha e, İyi bir süreci e, ifade ediyor. Yani kendini toparlayacak. Tılsıması karşılıklı bir aşk var, karşılıklı bir sevgi var. Ne kadar karşınızdaki kişi size olan sevgisini inkar etse de, o sevgiyi iç dünyasına saklamış olsa da sakladığı yerden çıkartıp sizi duygu olarak e, göklere taşıyacak mutlaka. Çünkü sizi çok özlemiş, çok arzuluyor. E, bakın Kupa Kraliçesi özellikle iletişim kartıdır. Haber alacaksınız. Çok yakın bir zamanda bu haberle birlikte İlişkinize tekrar sımsıkı kenetlenip mutluluğun doruk noktası olan zirveye odaklanacaksınız ve aynı zamanda bu ilişkinin gidişatı ciddiyetle pekişecek. Herkese ve her şeye rağmen. İlişkinizi çok kıskananlar olmuş, İlişkinize çok fazla e, kara bulutlar sergileyen e, dost görünümlü sahte şahsiyetlerin izleri olmuş. Bunları atlatmanız gerekiyor. Bunlar da çok yakın bir zamanda dış etkenlerin gölgesinden temizlenip bir ışık açılacak, bir ışık saçılacak ilişkinize. İlişkinizdeki kişinin de artık size ne kadar değer verdiğini daha fazla idrak etmesiyle birlikte daha fazla önem veren adımlarıyla sizin yanınızda olacak mutlaka. Sakın paniğe kapılmayın, sakın olmayacak duaya amin dediğinizi düşünmeyin. Tılsım Şövalyesi kartı, bakın at Murat'tır. E, dişil eril enerjisini ifade ediyor. Eril ata binmiş ve aynı zamanda yüreğindeki siz cevheri, yüreğindeki siz tutkusu, yüreğindeki siz özlemiyle geliyor. E, o tılsımı eline almış. Yani size karşı doyumsuz bir aşkla, ilişkinizin huzurlu bir yuvaya ulaşması dengesiyle artık fikirlerini daha çok e, ikinizin birlikteliğiyle e, ödüllendirerek geliyor. Yani bu gelişin çok muhteşem bir geliş olacağını, ilişkinizde doyumsuz süreçlere yeniden yelken açacağınızı bu kartlar sizin enerjinizde bize çok net olarak veriyor canlarım. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Kader çarkı kartı diyor ki, İkinizin arasında köklü bir bağlantı var. Herkese ve her şeye rağmen dönem dönem ayrılıklar yaşıyorsunuz. İlişkinizde inişler, çıkışlar, gelgitler, tutarsızlıklar yaşıyorsunuz. Ama buna rağmen bir noktada tekrar bir araya geliyorsunuz. E, bu da sizin kadersel çizginiz, köklü bağlantınız ve bu bağlantı sizin e, aynı çatı altında bir bütün olmanıza, hayalini kurduğunuz o evliliğin, o şaşalı muhteşem güzelliğin varlığına e, ilerleyeceğinizi bize çok net olarak yansıtıyor. Yani sizin kadersel çizginiz var. Atıyorum e, bundan beş ay sonra tekrar karşı karşıya geleceksiniz. Aman bitti, asla bundan sonra olmaz dediğiniz ilişkide e, tekrar birbirinize sımsıkı kenetleneceksiniz. Çünkü kader bağı sizi bırakmıyor. Bilginiz olsun canlarım. Her şeyin hayırlısı olsun dileyelim. E, bu arada yurt dışından beni takip eden can dostlarım var. E, gurbetçi dostlarıma ne kadar teşekkür etsem azdır. Gerçekten onların dertlerine derman olmaya çalışıyorum Rabbimin izniyle. E, İngiltere, Azerbaycan, Bakü, Almanya, Avusturya, Hollanda ve e, aklıma gelmeyen birçok e, gönül dostlarım var, gurbetçi dostlarım var. Onlara ve e, Türkiye'de bulunan tüm can dostlarıma kocaman sevgi ve selamlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki cansınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.